Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü konumuz vücut geliştirme ve beslenme. Ne kadar önemli beslenme vücut geliştirmede. Hemen konuya giriyoruz çünkü maalesef bayağı bir gençler var. Çünkü kendileri supplementler çok önemli. Spora başlayınca sanıyor ve Reco hemen bir başla sen istersen. Beslenmede yanlışlıklar yapıyorlar. Nasıl düşünüyorlar gençler?
Arkadaşlar birincisi böyle diyeyim, beslenmeyi doğru düzgün yapmıyorsanız vücudunuzu geliştiremezsiniz. Vücudunuz büyümez, gelişmez. Yani birincisi bu. İkincisi yeni başlayanlar arkadaşlar en büyük hataları, en gerçekten yani çok mesajlar alıyoruz ve kızıyoruz da. Abi yeni başladım, hangi protein tozunu bana önerirsin, hangi kreatin tozunu önerirsin? Yani ben size burada garanti veriyorum arkadaşlar. Yani biz bu tecrübeyi yaptık değil mi Resul? Yani supplement aldık, ondan sonra beslenme doğru düzgün yapamadınız.
Aynen.
Bunlar böyle diyeyim size arkadaşlar, bu supplementler sizin hiçbir işinize yaramayacak. İsterseniz alın, deneyin, yine de bir gelişim göremeyeceksiniz. Çünkü bunun birinci nedeni arkadaşlar profesyonel bir şekilde beslenme programınız olması lazım. Ondan sonra antrenman da doğru düzgün bir şekilde olması lazım. Yani bunlar sadece kombinasyon bir şekilde olur. Yani siz doğru düzgün supplement alıp da beslenmeyi yapmayınca bunların hepsi hikaye arkadaşlar. Yani beslenmeyi %100 doğru yapmak lazım ve besin takviyesini destek için alabilirsiniz, kullanabilirsiniz ve bunların öyle asıl faydasını görürsünüz.
Evet, zaten bizim önerimizde arkadaşlar bu spora yeni başlıyorsanız hemen direktmen supplementlere girişmeyin. Çünkü supplementler bir mucize değnek değil. Yani beslenmenin de dediğim gibi bir prensibi vardır. Böyle düşünmeniz lazım. Yani siz şimdi definasyon yapıyorsanız definasyona göre beslenirsiniz. Bulking yapıyorsanız bulking'e doğru beslenirsiniz. Yani bunlar çok önemli. Çoğu kişi sanıyor ki işte ben illaki kreatin almam lazım, illaki whey protein almam lazım veya amino asit almam lazım. Arkadaşlar bunları nasıl kombinasyon yapacaklarını bile bilmiyorlar. Adam gidiyor 200 TL veriyor bir whey proteine veya ne bileyim işte supplement'e. Ondan sonra geliyor daha doğru dürüst kullanacağını bile bilmiyor. Neden? Çünkü ne işe yaradığını bile doğru dürüst bilmiyor. Halbuki biz onlara diyor, biz sizlere diyoruz ki yani beslenmenize dikkat edin, adam akıllı beslenme yapın. Yeni başlıyorsanız bu spora bir önce bir tecrübe alın. Önce bir bakın bu spor sizin için mi, yapabiliyor musunuz? Nasıl hani bu kaslar böyle gökten yağmıyor arkadaşlar. Buna siz içinde azimli olmanız lazım. Spora gitmeniz lazım. Beslenmenizi adam akıllı yapmanız lazım. Burada beslenme ben diyorsam hani gerçekten bunun misal veriyorum, beslenmeye dikkat etmezseniz gelişmezsiniz de. Yani bir %70 diyorlar, hatta bizim için mesela beslenme vücut geliştirmede %80 diyoruz arkadaşlar. Biz yani %80 diyoruz. Beslenme çok önemli. Bu yüzden beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Sen ne önerirsin? Misal veriyorum yeni başlayanlar için Reco, beslenmeyi mesela nasıl yapmaları lazım?
Ve yeni başlayanlar için yani benden büyük bir tavsiye arkadaşlar. Önce doğru düzgün yani normal besinlerle, önce başlasınlar. Yulaf olsun, ondan sonra pirinç olsun, tavuk göğsü olsun, dana olsun. Yani böyle normal besinlerle yapmaya çalışın, optime etmeye çalışın beslenmenizi.
Aynen.
Sonra önce bir yağ oranınızı düşürürsünüz, bakarsınız yani hedefinizde artık ne varsa, bulk mı var, definasyon mu var, onları ben bilemem. Ona göre beslenmenizi ayarlarsınız Ve önce bir 2 ay, 3 ay bir denersiniz. Normal bir beslenmeye bakın, sonuçlar elde edeceğinize, yani beslenme programı falan doğru düzgün olursa güzel sonuçlar alacağınıza çok inanıyorum arkadaşlar. Ve burada ikincisi bir şey söylemek istiyorum. Çok sinir, yani gerçekten sinirlenmiştim. Bir mesaj gelmiş bir arkadaşımızdan. Hatta bir yorum atmıştı. Saçmalamıştı hatta orada saçmalamış. Yazmış ki arkadaşlar, ya sizin gibi ben bir low carb bir resim paylaşmıştım Instagram'da ve altına yazmış ki yok bunların hepsi hikaye bilmem ne, Türk mutfağı, annemin yaptığı besinleri yiyorum, sizin gibi de olmasa yine de oluyor. Hayır arkadaşlar, olmuyor. Biz yemeğin içine tuz olmayınca diyorsak yani bunun bir nedeni vardır. Tuz videomuza bakabilirsiniz. Neden tuz kullanmayacağız? Veya niye bu kadar az yağ, hangi yağlar veya karbonhidrat seçimi, protein seçimi, yani bunların hepsi önemli arkadaşlar. Bu spor
Ve bunların sırası da önemli mesela beslenmeleri.
tabii siz iki tane enerji kaynağı birden yiyemezsiniz. Misal veriyorum, yağla karbonhidrat enerji kaynağıdır. Yani ikisini bir anda kombine etmeyin. Yani dozları da bunların önemli.
Evet arkadaşlar, Reco çok güzel anlattı ve burada vücut geliştirmede beslenmenin ne kadar rol oynadığını da umarım siz anladınız ve ciddiye de alıyorsunuz artık. Biz size diyorsak bu beslenme böyle olacak ama siz diyorsanız ben bunu böyle yapamıyorum, şöyle yapsam iyi olur mu? O zaman siz bizi dinlemiyorsanız kendi yolunuzu gidebilirsiniz. Bu ama böyle demek istiyorum. Bizdeki vücut belli, tecrübe de belli arkadaşlar. Gittiğimiz yol da belli. Size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama Reco'nun dediği gibi aynı bu şeye benzer. Araba benzinle çalışıyor ama siz diyorsunuz mazot katsak olmaz mı veya su katsak olmaz mı? Gitmez mi? Aynı bu misale benzer. Biz size diyorsak böyle oluyor arkadaşlar. Biz gittik o yolu, tecrübe yaptık. Yani gördük ve doğrusu budur diyorsak bize inananlar bizim yolumuzu gidebilirler. Ve inanın ki siz de aynısını elde edeceksiniz inşallah.
Ve Resul, hani bizim beslenme videolarımız var, yani yemek tarif videolarımız var.
Evet.
Altlarına yorum geliyor mesela, çok saçma yorumlar geliyor. Yok neden bir tane sarısını hep sarısını atıyorsunuz, gerisi hep beyaz. Arkadaşlar bunun bir nedeni var ki biz bunu sizlere için yani tarif olarak veriyoruz. Neden sarısını atıyoruz? Neden? Arkadaşlar böyle
Yani çok detayına girmeyin arkadaşlar. Size öğün veriyorsak, bir tarif veriyorsak öyle uygulayın. Yani o tarifi artık niye anlamıyorum yani değiştirmeye çalışıyorlar veya artık kendi fantazilerindeki yemeği kurmaya çalışıyorlar orada. Yani adamlar beğendiğini yemeye çalışıyor. Arkadaşlar bu spor beğenerek olmuyor. Bu sporda biraz acı çekmelisin. Hani çile çekmelisin. Bu sporda her şey güzel olsaydı Yemeklerin tadı güzel olsaydı herkes yapardı. Kolay değil.
Evet.
Bu yüzden herkes yapamıyor. Ama size söz veriyorum ki siz zor yolu giderseniz o zaman önünüz açılacak ve daha güzel şeyler göreceksiniz dünyada. Hayattan zevk alacaksınız, tat alacaksınız. Burada bize inanın. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz, daha fit hissedeceksiniz. Göbeğiniz olmayacak arkadaşlar, kaslarınız olacak, görüntünüz güzel olacak, iyi besleneceksiniz, sağlıklı besleneceksiniz. Yani bunlar hepsi bu sporun içinde ama çoğu şu an farkında değil. Ve zaten ama Türkiye'de bunun farkına vardım arkadaşlar. Gerçekten bu spor alanı hızlı şekilde, hızlı şekilde çok ilerliyor. Ve FIBO'da da zaten gördük Reco.
Evet.
Yani herkes burada bu sporun delisi mi diyeyim artık arkadaşlar. Yani millet yani gerçekten her yerden gelen vardı. Dünyanın her yerinden gelen vardı. Ve bu sporu ciddiye almasalar oraya gelmezdiler. Size soruyorum. Ciddi misiniz? Var mısınız? Ve beslenmenize dikkat etmek istiyor musunuz? O zaman bize güvenin ve her şeyi hedeflerinize ulaşacaksınız arkadaşlar. Biz size burada söz veriyoruz.
Evet, yani bu kadar artık Resul, videoyu da kısa tutalım.
Aynen öyle. Ve her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar, bizi isteyen YouTube'dan takip edebilir. Başka videolarımızı kaçırmamak için veya Instagram olsun, Facebook olsun, canlı yayınlar için artık Reco.
Artık YouNow arkadaşlar, zaten logoyu altta da görüyorsunuz. Yani YouNow'a geçtik bundan sonra.
Evet ve
YouNow'da görüşmek üzere arkadaşlar.
kendinize iyi bakın. Turkish Genetics, Shredded Brothers. Boom.